Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir model çalışması yapmak istiyorum. Modelimiz yelpaze görünümlü bir model. Ben bugün iki renkle çalışmak istedim zaten. Renk olarak da beyaz ve vizor renklerini tercih ettim. Sizler de isterseniz iki renkte ya da daha fazla renk kullanarak da bu modeli yapabilirsiniz. Zaten elinizdeki yarım ipleri de değerlendirebileceğiniz güzel bir model çalışması. Yapması da gayet zevkli. Şöyle ben sizlere yakından da modelimi göstereyim. Bakın yakından da şöyle dediğim gibi yelpaze görünümü var. Yapımı da gayet kolay zaten. Bu şekilde iki renk tercih ettim. İplerimin markası da beyaz olan da elimde Nako Elite Baby vardı. Bunu kullandım. Diğer vizon rengimde de Alize Baby Best marka kullandım. İplerim bu şekilde. 3,5 numara şişede bugünkü modelimi örmüş olacağım. Şimdi hazırsanız modelimizin yapımına başlayabiliriz. Modelimizi şimdi birlikte örmeye başlıyoruz. Ben önce şişime 42 ilmek attım ve bu 42 ilmeğimi 3 sıra haroşa olana kadar ördüm. Normal bir örgülerde ön bedeni nasıl örüyorsak ben sizlere bugün o şekilde göstermek istiyorum. Burası etek ucu dediğimiz kısım olarak görünecek. Bir de kenar patı yapacağım. Dediğim gibi bir hırka ya da yelekte ön parçamızı nasıl örüyorsak ben sizlere bugün o şekilde göstermek istiyorum ki sizler de örgülerinizde daha rahat uygulayabilin diye. Şimdi bu 42 tane ilmeğin 35 tanesi aslında modelimize ait. Bizim modelimiz için 5'in katları olması gerekiyor sayımızın. 35 bizim modelimiz için olan sayı. En sonda kenarda bir tane kenar ilmeğimiz olacak. Bu zaten modelimize dahil olmayacak. Başta da 6 tane normal örgülerde düğmelik yerine ait olan kenar patı dediğimiz kısım gibi 6 tane ilmeğimiz olacak. Şimdi birlikte örmeye başlayalım. Sıra başında şu kenar kısmının düz bir şekilde çıkmasını istediğim için sıra başında ipim ön taraftayken ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi dediğim gibi burası kenar patı olan kısım olacağı için 6 tane ilmeğimi yine beyaz ipimle haroşa olarak örüyorum. 6 tane ilmeğimi ördüm. Şimdi esas modelimize başlayacağız. Bunun için ben diğer rengimi bağlayıp geliyorum. İpimi bağladım. Beyaz ipimi şöyle sağ tarafa aldım, bıraktım. Şimdi bu yeni bağladığım ipimle bu sıradaki bütün ilmeklerimi düz öreceğim ve sıramı bu şekilde tamamlayacağım. Biz modelimizi yaparken de modelimizi 4 sırada tamamlıyoruz. Şu anda birinci sırasını düz örgü şeklinde örerek bu sıramızı tamamlayalım.
Ön yüzde sıramı düz örgüyle tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum. Ve modelimizin de ikinci sırasındayım. Burada da ilmeklerimizi ters öreceğiz ama ters örgü şeklinde örerken de şişimize ilmekleri iki defa dolayacağız. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu modelimize dahil değil. Normal ters ilmeği şu şekilde örüyoruz. Ama böyle örmeyeceğiz. Şişimi şöyle ilmeğime geçirdim. Sonra şişime şöyle bir tane doluyorum. Bir kez daha doluyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Şurada ilmeğimin katı açıldı, onu düzeltiyorum ben hemen. Hatta bunu tekrar yapalım. İpimin katı açıldığı için burayı tekrar yapacağım. Şöyle önce şişimi ilmeğime geçirdim. Bir tane şöyle şişime doluyorum. Bir kez daha doladım ve bunların ikisini ilmeğimden geçirip gördüğünüz gibi iki tane ilmek şeklinde çıkardım. Tekrar sıradaki ilmeğimi yine bakın normal örmüyorum. Bir tane doladım. Bir kez daha doluyorum ve bu şekilde örüyorum. Buradan da yine iki ilmek çıkardım. İpimi öne aldım. Sağ şişimi ilmeğime batırdım. Sonra ipimi bir kez doluyorum. Bir kez daha doladım ve ilmeğimi örmüş oldum. Yine iki tane ilmek çıkardım. Tekrar aynı şekilde önce şişimi ilmeğime batırıyorum. Bir kez ipimi doladım. Bir kez daha doladım ve ilmeğimi örüyorum. Burada tekrar öreceğim ben. Şöyle iki defa doladım ve ilmeğimi ördüm. Yine aynı şekilde iki defa doluyorum. Sonra ilmeğimi örüyorum. Tekrar sıradaki ilmeğimi şişimi batırdım. Bir kez doluyorum. Bir kez daha doluyorum ve ilmeğimi ters örgü şeklinde örüyorum. Bakın her seferinde iki tane ilmeğimizi çıkartıyoruz. Bir kez daha göstereceğim ve sıramı tamamlayacağım. Önce şöyle şişimi ilmeğime batırdım. Normal örmüyorum. Bir tane önce şişime doluyorum. Tekrar doluyorum ve ilmeğimi örüyorum. İki tane ilmeğimi çıkarmış oldum şöyle. Tekrar önce şişimi ilmeğime batırdım. Bir kez doladım. Bir kez daha doladım ve ilmeğimi örüyorum. Şimdi bu renkli olan ilmeklerimizin hepsinde bu işlemi yaparak sıra sonuna kadar geleceğim. Sıra sonundaki 6 tane ilmeğimi de beyazla haroşa örerek sıramı tamamlayacağım. Arka yüzde sıramı tamamladım. Şöyle her ilmekten ikişer tane dolamayla ilmek çıkartmış olduk. Şimdi bunların sayısını teke düşüreceğiz. İlk başta kenar patı dediğim baştan beyaz ipimle 6 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Şimdi ipimi değiştiriyorum modelimin olduğu kısım için. Şurada bakın altta bir ilmeğim, üzerinden çıkardığım iki ilmeğim. Bir tanesini önce batırıyorum ve ikisini bakın şöyle tek ilmeğe düşürdüm. Tekrar ipimi batırdım. Şu yan yana iki tane dolamayla çıkardığımız kısım, şöyle çektiğimde bunu tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar sıradakine şişimi batırıyorum. Uzattığımda tek ilmek oluyor. Yine aynı şekilde uzatıyorum, tek ilmek.
Toplamda 5 tanesinde bunu yaptım. Altta da 5 tane ilmekten 2 tane çıkartmıştık. Tekrar uzattığımız için sayımız 5'e düştü. Şimdi bunların hepsini şöyle sol şişimi batırıp örmeye başlıyorum. Birinci kez ördüm. Şişten çıkarmıyorum. Dolama yaptım 2. Tekrar hepsini birlikte şöyle örüyorum. 3. Tekrar dolama yaptım 4 ve ördüm son kez 5. Yani bir ilmekten 5 ilmek çıkardığım alttaki ilmeklerin karşılığı oldu. Şimdi şişimi çıkarttım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu kısmı oluşturduk. Birinci beşli kısmı bitirdik. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Toplamda 5 kez ilmeklerimi şişten çıkardım. Sonra bunların hepsini birlikte şöyle alıyorum. Örmeye başlıyorum. Birinci kez ördüm. Doladım şişten çıkarmadan. Yine ördüm 3 oldu. Doladım 4. Son kez örüyorum. 5 tane ilmeğim oldu ve şişten çıkartıyorum. Devam ediyorum. Sıradaki 5 ilmekte de aynı şekilde önce 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmeğimi bakın şişten teke düşürdüm uzatarak. Şimdi bunların hepsini şöyle önce topladım. Bir ilmekten 5 ilmek çıkartacağız. Ördüm 1 oldu. Dolama yaptım 2. Yine örüyorum 3. Dolama yaptım 4. Ördüm ve 5. Şöyle de göstereyim bakın. Burada şu şekilde bir görüntü oluyor. Yine şimdi bakın yan yana bir ilmekten çıkardığımız 2 ilmek. Bir tanesini çektiğimde bakın boyu uzuyor zaten. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesini uzattım. Sonra hepsini birlikte örerek 5 tane ilmek çıkartıyorum. 1, dolama yaptım 2, ördüm 3, dolama yaptım 4, tekrar ördüm ve 5. 5 ilmek olduğunda bırakıyorum. Şöyle göstereyim, şimdiye kadar şu şekilde 4 tanesini yaptım. Geriye kalanları da aynen bu şekilde yaparak bu sıramızı tamamlayalım. Sıramı tamamladım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yine ilmek sayımız 35 tane oldu modelimizde. Biz birinci sırada normal düz örmüştük. Arka yüzde ters ilmekleri örerken ikişer tane doladık. İlmek sayımız iki katına çıkmıştı. Ön yüzde bu ilmekleri bir tanesini çekip tek parça haline düşürdüğümüzde yine bakın 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Tekrar 5'e düştü. Şimdi örgümüzün arka yüzünde artık bu renkle modelimizin son sırasındayız ve ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonra da ilmeklerimin hepsini sıra sonuna kadar ters örgü şeklinde örerek sıramı tamamlıyorum. Birinci model sıramı tamamladım. Şimdi iki renk uygulayacağım için bu sefer de beyazla yapacağım. Zaten birinde beyaz, birinde bu kullanmış olduğum vizon rengini uygulayacağım. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar patı dediğim haroşa ilmeklerimi örüyorum 6 tane.
Şöyle 6 tane ilmeğimi ördüm. Şimdi şu ipimi şöyle tutuyorum. Bu sefer de beyazla yapacağım. Alt sırada ne yaptıysak modelimizde yine aynısını yapacağız her seferinde. İlk başta modelimizin birinci sırasını örerken bütün ilmeklerimi düz örgü şeklinde örerek sıramı tamamlıyorum. Ön yüzde düz örgü şeklinde örerek sıramı tamamladım. Şimdi modelimizin ikinci sırasında ilk ilmeğimi öncelikle örmeden alıyorum. Sonra yine ters ilmeğimi örerken bakın şişimi batırdım. Şöyle iki kez doluyorum. Sonra ilmeğimi örüyorum. Yani bir ilmekten iki tane ilmek çıktı. Yine ilmeğimi önce şişimi batırdım. İki defa doluyorum ve ilmeğimi örüyorum. Tekrar iki defa şişime dolama yaptım ve ilmeğimi ördüm. Yine şişimi batırıyorum. İki kez doluyorum ve örüyorum. Şöyle göstereyim bakın. Her ilmekten iki tane bu şekilde şişimizi batırıyoruz. İki kez doluyorum, örüyorum. Bu şekilde de bu sıramızı yine tamamlayalım. Arka yüzde sıramı tamamladım. Şimdi beyaz ipimizle olan modelimizin 3. sırasındayım. Önce kenardaki 6 tane haroşamı örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi yine bakın alttaki her ilmeğin üzerinde ikişer tane dolama yaptığımız için ikişer tane ilmek görünüyor. Şimdi başlıyorum. 1, ikinci kez tek ilmeği düşürdüm. 3, şöyle çekip uzatıyorum. 4, 5. Yine 5 tane ilmeği düşürdük. Hepsini bir topluyorum. Şişten çıkartmadan örüyorum. Dolama yaptım 2. Tekrar ördüm 3. Dolama yaptım 4. Bir kez daha ördüm 5. Bu sefer şişten çıkartıyorum. Şimdi tekrardan 1, 2, 3, 4, 5. 5 kez ilmeklerimi uzatarak şöyle tek ilmeğe düşürdüm. Hepsini bir topladım. Örüyorum 1. Şişten çıkarmadan dolama yapıyorum 2. Tekrar örüyorum 3. Dolama yaptım 4. Bir kez daha ördüm ve 5. Yine 5 ilmek oldu. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmeğimi uzatarak teke düşürdüm. Yine bunların hepsini şöyle toparlıyorum. Şöyle örüyorum. Şişten çıkarmadım her iki tarafı da. Dolama yapıyorum 2 oldu. Ördüm 3, dolama yaptım 4, bir kez daha ördüm 5. Bu sefer şişten çıkartıyorum. Şöyle bakın 3 kez alttaki işlemde olduğu gibi yaptım. Bir kez daha gösterip yine bu sıramı tamamlayacağım. Birinci ilmeğimi uzattım. 2, Şöyle 3, 4, 5. 5 ilmeğimin sayısını teke düşürdüm. Sonra bunların hepsini şöyle sol şişime aldım. Örmeye başlıyorum. 1, doladım 2, örüyorum 3, doladım 4, bir kez daha ördüm, 5 oldu. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi bu şekilde yaparak ön yüzde sıramı tamamlıyorum. Örgümün arka yüzüne geçtim. Şimdi arka yüzde de beyaz iple olan modelimin son sırasında ilmeklerimi ters örüyorum ve bu sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde sıramı tamamladım. Beyazda olan model sıramızı da bitirdik. Şimdi buradan sonrasında bir sıra vizon rengimle, bir sıra beyaz rengimle modelimi devam ettireceğim ben. Nasıl durduğunu sizlere göstermek istiyorum çünkü. Şimdi üçüncü model sıramızda yine birlikte başlatalım. Zaten her seferinde yeni rengimize geçtiğimizde aynı işlemleri yapıyoruz. Şimdi yine üçüncü model sıramızın temelini birlikte atalım. Önce baştaki 6 tane haroşa ilmeğimi örüyorum. 6 tane ilmeğimi ördüm. Şimdi vizon rengimle modelimi uygulayacağım için ipimi değiştirdim. Modelimizde bu sırayı düz örgü şeklinde örmeye başlıyorduk. Arka yüzde ters ilmeklerimizi örerken iki defa dolama yapıp örüyorduk. Ön yüze geçtiğimizde 5 tane sırayla ilmeklerimizi teke düşürüp uzatıyorduk. Hepsinden 5'er tane tekrar ilmek çıkartıyorduk ve en son modelimizin son sırasında da ters örgü şeklinde örerek modelimizi tamamlamış oluyorduk. Zaten dediğim gibi alttakilerin aynısını yapacağım. Ben şimdi modelimi biraz daha ilerletip geliyorum. Modelimi birkaç sıra daha ilerlettim. Görüntüsü de bu şekilde. Ben bugün yaparken iki renk kullandım. Sizler isterseniz ikiden fazla renk de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Elinizde yarım kalmış ipler varsa onları da değerlendirebileceğiniz güzel bir model. Yakından da şöyle göstereyim ben sizlere. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hem yelpaze görüntüsü de var. Güzel bir model. Bunu da yine hırkalarda, yeleklerde, süveter, kazak, her türlü örgünüzde güzel bir model kullanabilirsiniz. Sayısı da zaten çok kolay. 5'in katları olduğu için sayısını ayarlamakla sizi fazla uğraştırmaz. Bundan sonraki videomda da zaten ben bu modelle bir yelek çalışması yapacağım. Örnek olarak isterseniz siz de o modelime bakarak benimle birlikte yeleğini de örebilirsiniz. Yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.